Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere en iyi erkek kış parfümleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Kış aylarında tercih edilen parfümler genellikle yoğun, sıcak ve odunsu notalar içerir. Bu tür parfümler, soğuk havalarda cilt üzerinde kalıcılık gösterir ve derinlik katar. İşte erkekler için kış parfümlerinin bazı önemli özellikleri. Birinci. Aromatik ve baharatlı notalar. Kış parfümlerinde sıkça rastlanan notalardandır. Tarçın, karanfil, zencefil gibi baharatlar, parfüme sıcaklık ve derinlik katar. İkinci. Odunsu notalar. Sedir, paçuli, vetiver gibi odunsu notalar, kış parfümlerinin temel taşlarındandır. Bu notalar, parfüme güçlü ve erkeksi bir karakter kazandırır. Üçüncü. Çiçeksi ve aromatik notalar. Zaman zaman kış parfümlerinde lavanta, yasemin gibi çiçeksi notalara da rastlanır. Bu notalar, parfüme hafiflik katarak denge sağlar. Dördüncü. Vanilya ve amber. Vanilya, sıcak ve rahatlatıcı bir hissiyat yaratırken, amber notası ise meyvemsi ve bambaşka bir derinlik sunar. Bu notalar, kış akşamlarında romantik ve sıcak bir atmosfer oluşturur. Beşinci. Yoğun ve kalıcı. Kış parfümleri, genellikle yoğun yapıları sayesinde soğuk havalarda daha uzun süre kalıcı olurlar. Bu, kışın getirdiği kat kat giyinme ile birlikte parfümün etkisini daha da artırır. Kış parfümleri, soğuk havaların getirdiği zorlukları aşarken, kişisel tarzı ve karakteri yansıtan önemli bir aksesuar olarak öne çıkar. Doğru seçildiğinde, hem kendinizi hem de çevrenizdekileri etkileyen bir iz bırakır. Parfüm seçerken, cilt tipinizi ve hangi notaların sizi daha çok çektiğini göz önünde bulundurmayı unutmayın. Bu videomuzla en iyi erkek kış parfümleri hakkında kapsamlı bir araştırma yaparak sizlere sunuyoruz. İşte sizler için hazırladığımız en iyi erkek kış parfümleri. Hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş, herhangi bir kalite bazlı sıralama yapılmamıştır. birinci. Dior Sauvage. Koku tipi: baharatlı, ferahlatıcı, kışkırtıcı. Hacim: yüz mililitre.
Kış için en iyi erkek parfümleri listemize Dior Sauvage ile başlıyoruz. Kehribar ağacının asilliğini ve biberli bergamotun tazeliğini bir araya getiren Dior Sauvage, bu sayede benzersiz bir imza oluşturuyor. Baharatlı notalarıyla çevrenizdekilerin ilgisini üzerinize toplayan parfüm, uzun süre kalıcılığı sayesinde soğuk havalar için idealdir. Son olarak bu parfümün çevre dostu şekilde üretildiğini belirtelim. İkinci Hugo Boss Baroud Intense. Koku tipi: turunçgiller, elegan, sofistike. Hacim: yüz mililitre. Listemize ayakları her zaman yere sert basan ve hayatı yoğun yaşayan erkekler için üretilen Hugo Boss Baroud Intense ile devam ediyoruz. Günümüz modern erkeğini ve onun karakteristik özelliklerini ortaya çıkaran koku, bu sayede profesyonel ve ferdi tutkuların ulaşılmasına yardımcı oluyor. Ayrıca sofistike yapısı sayesinde dikkatleri üzerinize çeken parfüm, elegan yapısıyla farkını ortaya koyuyor. Üçüncü gelen Santal Royal. Koku tipi: odunsu, çiçeksi, oryantal. Hacim: yüz yirmi beş mililitre. Doğu'nun hazinelerinden faydalanarak tasarlanan bu parfüm, oldukça nadir olan sandal ağacı özünü içinde barındırıyor. Büyüleyici odunsu havasıyla çevrenizdekilerin tüm ilgisini üzerinize çekecek gelen Santal Royal, çiçeksi kokusuyla tüm duyguları ortaya çıkaracak. Ayrıca oryantal havasıyla kendine has bir yapısı olan bu kokunun ince zıtlıklar üzerine hazırlandığını belirtelim. Bu sayede parfüm çözülmesi zor bir gizem oluşturuyor. Dördüncü Paco Rabanne Invictus Legend. Koku tipi: odunsu, turunçgiller, sıcak. Hacim: yüz mililitre. Enerjinin ve dinamizmin üzerinde yükselen Paco Rabanne Invictus Legend, kupa şeklindeki şişe tasarımıyla sportif bir hava yaratıyor. Odunsu kokusuyla her zaman ilk olmak isteyen erkeklerin tercihi olan parfüm, turunçgillerden oluşan notasıyla rakiplerinize gözdağı veriyor. Son olarak sıcak havasıyla karşınızdakini kendinize çeken kokunun hayatın her anında cesur olan erkekler için üretildiğini ekleyelim. beşinci Tom Ford Oud Wood. Koku tipi: egzotik, odunsu, büyüleyici. Hacim: yüz mililitre. En nadir ve değerli malzemelerden üretilen Tom Ford Oud Wood, bu sayede egzotik ve ayırt edici bir koku oluşturuyor. Tütsü dolu notalarıyla baştan çıkartıcı bir hava yaratan parfüm, hayatın her anında farkını ortaya koyan erkekler için tasarlandı. Tonka fasulyesi ve kehribarın birleşimiyle ortaya çıkan büyüleyici kokuyla çevrenizdekileri etkileyen ürün, bu sayede her daim ön planda olmanızı sağlayacak. altıncı Emporio Armani Stronger With You Intensely. Koku tipi: şehvetli, cesur, oryantal. Hacim: yüz mililitre.
Kış için en iyi erkek parfümleri listemize Emporio Armani markasını almasak büyük hata olurdu. Modern ve şehirli erkeğin imzası olan bu parfüm, bağımlılık yapacak kokusuyla etrafınızdaki kişileri kışkırtıyor. Şehvetli ve gizemli erkeklerin ilk tercihi olan bu koku, oryantal havasıyla tüm ilginin üzerinize toplanmasını sağlıyor. Son olarak odunsu notalarıyla kendinden emin ve cesur erkekleri temsil eden parfümün uzun süre kalıcılığının olduğunu belirtelim. yedinci. Versace Eros Flame. Koku tipi: elegan, maskülen, baharatlı. Hacim: iki yüz mililitre. Soylu ve eleganlığın birbirine olan zıtlığıyla zenginleştirilen Versace Eros Flame, yoğun ve maskülen yapısıyla aşkın tutkusunu ortaya çıkarmak için tasarlandı. Kendine güvenen, güçlü ve tutkulu erkeklerin temsili olan parfüm, tatlı ve baharatlı kokusuyla baştan çıkarıcı bir havaya sahip. Ayrıca vahşi dağ biberiyesi ve odunsu notalarıyla tüm ilginin üzerinizde olacağı kokunun soğuk havalarda oldukça yüksek etkiye sahip olacağını ekleyelim. sekizinci. Bulgari Man in Black. Koku tipi: odunsu, sıcak, maskülen. Hacim: yüz mililitre. Köklerini antik Roma tanrılarında alan modern erkeğin imzası olan Bulgari Man in Black, baharatlı üst notalarının duygulara hitap etmesiyle tüm hisleri ortaya çıkarıyor. Akdeniz'in gücünü ve toprağın sertliğini birleştiren parfüm, ilham verici ve cesur erkeklerin bir numaralı tercihi. İddialı ham maddeleriyle parfümü yeniden oluşturan Bulgari, odunsu havasıyla farkını ortaya kokuyor. dokuzuncu. Giorgio Armani Acqua di Gio Profonda Light. Koku tipi: odunsu, baharatlı, sıcak. Hacim: kırk mililitre. Listemize Giorgio Armani markasının bu parfümüyle devam ediyoruz. Deniz notalarının ferahlatıcı etkisiyle baharatın sıcaklığının birleştiği parfüm, bu sayede hem sıcak hem de ferahlatıcı bir etki yaratıyor. Odunsu havasıyla tüm ilgiyi üzerinize çeken ürün, ikonik lüks cam şişeyle farkınızı ortaya koyuyor. Ayrıca gücünün okyanustan alan bu kokunun uzun süre kalıcılığının olduğunu belirtelim. onuncu. Diesel Only the Brave Edition. Koku tipi: limon, mandalina, kisniş yaprakları. Hacim: yetmiş mililitre. Ateşli baharatlarla harmanlanan bu parfüm, tütün notalarıyla ortamı ısıtmaya başlıyor. Bad Boy için vazgeçilmez kokular arasında yer alan Diesel Bad, daha yoğun ve ateşli havasıyla karşınızda. Çiçeksi havasıyla ortamdaki tüm duyguların gün yüzüne çıkmasını sağlayan parfüm, amber, pelesenk yağı ve abanoz ağacı dip notalarıyla varlığınızı hissettirecek. Ayrıca bu kokunun soğuk havalarda etkinliğini daha da arttırdığını belirtelim. on birinci. Calvin Klein Eternity.
Koku tipi: baharatlı, odunsu, meyvemsi. Hacim: yüz mililitre. Güçlü ama zarif erkeklerin imzası olan bu parfüm, servi ağacı özü, işlenmemiş süet ve taze adaçayı notalarıyla ne kadar zaman geçerse geçsin eskimeyecek bir kokunun temellerini atıyor. Çok yönlü erkeklerin ilk tercihlerinden olan bu parfüm, odunsu havasıyla maceracı kimliğinizi ortaya çıkarıyor. Son olarak baharatlı ve meyvemsi notaları olan kokunun, bu sayede baştan çıkartıcı bir etkiye sahip olduğunu ekleyelim. on ikinci. Horace Nefertem Afrodizyak. Koku tipi: afrodizyaklı, sıcak, baharatlı. Hacim: yüz mililitre. Kış için en iyi erkek parfümleri listemizi gizemli havasıyla çevrenizdekilerin tüm dikkatini üzerinize çekecek olan Horace Nefertem Afrodizyak ile bitiriyoruz. Sıcak notalarıyla ortamdaki tüm ilgiyi üzerinize çeken parfüm, afrodizyaklı olması sayesinde duyguların ortaya çıkmasını sağlıyor. Ayrıca ateşli baharatların harmanlanmasıyla imzasını oluşturan koku, uzun süren kalıcılığıyla farkını belli ediyor. on üçüncü W Collection Erkek Parfümü. Koku tipi: ferah, odunsu. Hacim: yüz mililitre. Kış için en iyi erkek parfümleri listemize uygun fiyatıyla dikkatleri çeken W Collection parfümüyle devam ediyoruz. Odunsu havasıyla tüm duyguları ortaya çıkaran parfüm, ferahlatıcı yapısıyla çevrenizdekileri etkiliyor. Lavanta ve iris notalarının mükemmel birleşiminden ortaya çıkan imza kokusuyla popülerliğinizi arttıran bu parfümün günlük olarak da kullanılabileceğini belirtelim. on dördüncü Vakko Infinity for Him. Koku tipi: odunsu, ferah, çiçeksi. Hacim: yüz mililitre. Sandal ağacı gibi nadir bulunan hammaddelerin harmanlanmasıyla ortaya çıkan bu koku, odunsu aromaların ahengiyle imzasını ortaya koyuyor. Gece veya gündüz fark etmeden kullanılabilen parfüm, ferah yapısı sayesinde ortamdaki ateşi üzerinize alıyor. Ek olarak çiçeksi notalarıyla romantik duyguların ortaya çıkmasını sağlayacak olan bu kokunun karşınızdaki kişiyi size yaklaştıracağını belirtelim. on beşinci Louis Bien Invoke. Koku tipi: odunsu, turunçgiller, çiçeksi. Hacim: yüz mililitre. Karabiber, portakal çiçeği ve defne yaprağının mükemmel birleşimiyle ortaya çıkan Louis Bien Invoke, bu sayede baştan çıkartıcı bir etkiye sahip. Kışkırtıcı etkisiyle karşınızdakinin tüm duygularını ortaya çıkaran parfüm, çiçeksi notalarıyla tüm ilginin üzerinizde olmasını sağlıyor. Son olarak Amber ailesinden muhteşem bir kokuya sahip olan bu ürünün kalıcılığının da uzun olduğunu söyleyelim. Evet, biraz da kış parfümleri ile ilgili sorulara cevap verelim. Kışın nasıl bir parfüm tercih edilmeli?
Kış aylarında kalıcılığı yüksek olan vanilya, misk, tarçın, balkabağı, odunsu, amber ve baharatlı kokuların tercih edilmesi gerekiyor. Çünkü kış günlerinde kokular çok hızlı bir şekilde ortadan kayboluyor. Bu yüzden kış için alacağınız parfümde yukarıdaki notaların olmasına özen gösterin. Kışın parfüm nasıl kullanılmalı? Kış aylarında sıktığımız parfümlerin kokusu hızlı bir şekilde yok olur. Bu yüzden E D T tipindeki parfümler yerine E D P tipindeki kokuları kullanmanız gerekiyor. Ayrıca kokuları boyun bölgesine ve omuzlarınıza sıkarsanız daha uzun bir süre boyunca etkisini gösterirler. Parfüm nasıl sıkılmalı? Parfümü doğru noktalara sıkmak çok önemli. Çünkü parfümü yanlış yerlere sıkarsanız koku daha az kalıcı olabilir. Bu yüzden erkeklerde boyun bölgesi ve omuzlar öncelikli olmakla beraber bilekler ve G S'de parfüm sıkılması gerekiyor. Kadınlarda ise boyun, göğüs bölgesi ve kulağın arka kısmı kalıcı bir koku için idealdir. Parfümün kalıcılığı nasıl arttırılır? Kullandığımız parfümün daha uzun bir süre boyunca kalıcı olmasını istiyorsak, bunu birkaç yöntemle yapabiliriz. Birinci ilk yöntem parfümü sıkmadan önce vücudu nemlendirmektir. Eğer daha nemli bir cildiniz olursa, parfümün tutunma oranı daha yüksek olur. İkinci ikinci yöntem doğru parfümü seçmektir. Yukarıda belirttiğimiz gibi kış ayları için E D P parfümlerini kullanırsanız, daha uzun süreli kalıcılık elde edersiniz. Üçüncü üçüncü nokta ise parfümü sıktıktan sonra o bölgeleri ellememenizdir. Çünkü bilek gibi bölgeleri birbirine sürterseniz formülü bozarsınız ve kokunun uçmasına sebebiyet verebilirsiniz. Dördüncü dördüncü önemli yöntem ise parfümü vazelinle sabitlemenizdir. Eğer vazelin ürünlerini parfümü sıkacağınız bölgeye sürerseniz parfümlerin tutunma oranı daha yüksek olur. Beşinci son nokta ise parfümleri doğru koşullar altında saklamaktır. Eğer parfümü güneş gören bir yerde saklarsanız formülünün bozulmasına sebebiyet verebilirsiniz. Bu yüzden parfümleri güneş ışığından uzakta, orijinal kutularında saklamanızı öneriyoruz. Bugünkü videomuzda sizlere en iyi erkek kış parfümleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.